Herkese myteam kariyerimizin yeni bir bölümünden daha merhaba. Bugün İtalya Monza pistindeyiz. Hollanda'da güzel bir yükseliş daha göstermiştik. Red Bull'lara engel olamamıştık ama yine de güzel puanlar almıştık. Şimdi İtalya'da bakalım neler yapacağız. Q1 için pistteyiz. İlk sektörde mor derece yaptık. 0.6 saniyelik bir gelişim elde ediyoruz. Şimdi parabolikayı da dönmeye başladık. Yarım saniyelik zaman kazancıyla çizgiyi geçiyoruz. 9. sırada gözüküyoruz şu anda. Bakalım seans sonunda Drugovich 13 olmuş. Biz daha gerilerdeyiz. Sergio Perez de uçmuş bu arada. 16. olarak Q2 seansına kaldık. İlk sektörde güzel bir derece yaptık. Bakalım devamı gelecek mi? Çok çok düşük bir downforce ayarı yaptık. O yüzden virajlarda araç yerinde durmuyor. Dönmesi oldukça zor bir araç oldu bugün. Ama düzlüklerde de hızımız gayet güzel. 350 kilometreyi rahatlıkla geçebiliyoruz. O yüzden bugün kaçıncı başlarsak başlayalım, güzel bir şekilde yükselebiliriz. Q2'yi de sonlandırdık ama Q3 göremedik. 15 ve 16. oluyoruz takım arkadaşımızla. Gerçekten Q2'de beklemediğimiz bir sonuç.
Şimdi artık yarış gününe geliyoruz.
We're back in Italy once again for another round of the Formula One World Championship.
Çok güzel bir hava var. Yağmur beklentisi yok.
And what a great race is in store for us today, here at the oldest circuit on the calendar, which hosted its first race all the way back in 1922. We're 12 miles northeast of Milan for today's Grand Prix at a Monza circuit where we can expect top speeds of around 215 miles per hour.
11 dönüş, 5.7 kilometrelik takvimin en hızlı pisti.
11 corners on this 3.6-mile track, with 7 of those coming in the form of chicanes. And with a good slipstream and DRS open, there should be plenty of opportunity for some passing here today.
Burada hep heyecanlı yarışlar olmuştur bugüne kadar.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Bakalım bugün de
It's Sergio Perez on pole today, with Charles Leclerc alongside.
heyecan olarak doyuma ulaşabilecek miyiz?
Looking at the rest of today's grid, we have Sainz, Norris, George Russell and Hamilton, Ocon, Gasly, Mick Schumacher and Yuki Tsunoda.
Perez birinci sıradan başlıyor. Leclerc 2, Sainz 3, Norris, Russell, Hamilton, Ocon, Gasly, Mick Schumacher 9, Tsunoda 10, Verstappen penaltı cezası var rakibimiz, şampiyonadaki rakibimiz.
Verstappen, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Albon, Fernando Alonso and Drugovich, Maverick, Vettel, Kevin Magnussen and Lance Stroll.
11. sırada Albon 12, Alonso 13, Drugovich 14. Biz 15. sıradayız. Bir sıra yükselmişiz. Penaltı cezası olan olabilir.
Zhou, Latifi, they've taken a grid penalty.
Vettel, Magnussen, Stroll, Zhou, Latifi. Latifi'nin bir cezası var.
Oscar Piastri and Daniel Ticktum.
Piastri ve Ticktum'un da cezaları söz konusu.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway.
Bu sürücülerin birinden dolayı bir sıra kazanmış olduk.
Anthony Davidson joins me once again in the commentary box.
Yarışa başlamadan önce
And it's fantastic to have you with us here, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
Verstappen'in arkalardan başlaması şampiyonadaki gidişat açısından oldukça önemli. Sergio Perez ekranda.
Well, I imagine they'll be starting to feel the adrenaline as they anticipate the run down into turn one, a bit like preparing to go into battle.
31 puanla öndeyiz şu anda şampiyonada Verstappen'e karşı.
The unknown situation will bring nerves, but that's a good thing. It'll keep them focused on the moment and on their surroundings as we build towards the start of the Grand Prix.
Lewis Hamilton zevkli bir şampiyon oluyor bu sezon.
The formation lap gets underway here at this historic track in Italy.
Verstappen farkı kapatıyor. Sonra biz açıyoruz. O öne geçiyor. Biz öne geçiyoruz.
Some monumental moments in history have come from right here.
Oldukça heyecanlı geçiyor.
We'll be treated to another today.
Yumuşak lastiklerle başlayacağız. 15-16 tur attıktan sonra sert hamurlara geçip pit stop stratejimizi noktalamayı planlıyoruz.
As the cars come back towards the grid to line up for the start of the race, each driver will be wanting to get the best start they possibly can, and they'll be hoping to finish today's race on the podium, failing that, within the points.
Araçlar griddeki yerlerini alıyor.
5 kırmızı ışık yanmaya başladı. Ve İtalya Monza Grand Prix'sinde start verildi. Alonso Drugovich iyi bir kalkış yaptı. Vettel geçti bizi şu anda. Magnussen de AlphaTauri ile geçti. İçeriye doğru aracımızı sokmaya çalışacağız. Şimdi az kalsın Magnussen'e çarpıyorduk içeriden. Verstappen var hemen önümüzde. Albon'la küçük bir temas. Alonso da orada. Bir sıra kazanarak çıkıyoruz bu karmaşadan.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Şimdi Alonso'nun ensesindeyiz. Çok hızlıyız düzlüklerde. İçeriği kapattı. Bize dışarıyı bırakıyor. Albon'a da bir atak yaptı orada Alonso ama küçük de bir temas. Kanadı kırılmış olabilir Alonso'nun.
Okay, here's some information on Latifi.
Ve Latifi kaza yapıyor.
Right, they've got a serious car issue.
Yarış dışı.
It looks like they're retired.
Sanal güvenlik aracı geldi. Latifi yarış dışı kaldı.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags. VSC ending. Wait for the greens.
Şimdi sanal güvenlik aracı
Okay, clear.
periyodu tamamlanıyor ve yarışa dönüyoruz. Hemen önümüzde Williams var, Albon var. Williams'ın son temsilcisi. Düzlüklerde DRS olmamasına rağmen yaklaşabiliyoruz ön gruba. Verstappen mi diye görüyorum. Ön tarafta Schumacher yavaşlatıyor şu anda.
DRS has been enabled this lap.
Verstappen'de de bir sıkıntı olabilir.
We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
DRS'ler de açıldı. Verstappen 11. sırada şu anda ama geçilecek gibi duruyor. Arkada pusuya yattık, bekliyoruz. Albon'la Schumacher arasında bir temas.
The car behind is dropping back by about 0.3 a lap.
Verstappen iki sürücüye birden geçildi. Aracında kesinlikle bir sorun var gibi duruyor.
Well done. Verstappen's ahead of you, less than a second old. We think they've got one more stop. Time last lap was a 1 minute 25.6. You're gaining by 2 seconds a lap. Amazing.
Şimdi çok yakınız. DRS almasına rağmen Verstappen'e yaklaşıyoruz. Rüzgar gibi geçiyoruz yanından adeta. Şikana önde giriyoruz ve Verstappen'i geçtik. Tekrarına bakıyoruz. Güzel bir atakla Verstappen'i geride bıraktık.
Albon DRS ile Schumacher'i geçti şu anda. Biz de atak yapmaya çalışıyoruz ama düzlük bitti. Vettel de geçti şu anda arkamızda Verstappen'i. Schumacher'e yaklaştık. Düzlüklerde oldukça güzel bir hızımız var. Şu anda aracın durumu hoşuma gitti. Çok yaklaştık yine Schumacher'e. Parabolik öncesi içeriği kapatıyor Schumacher. Atak yapamadık. Şimdi dışarıdan geliyoruz. Bakalım geçebilecek miyiz? Şimdi yan yanayız ve geçiyoruz. Mick Schumacher'i.
Good job. Nice overtake.
DRS'yi de aldık. Onda da var DRS. Şimdi yanımıza kadar sokuldu. Start finish düzlüğünün sonunda 11.liğe yükseldik. Güzel bir atakla. Albon'la da Hamilton'ın bir çekişmesi var. Bize yarıyor. Albon bugün oldukça hızlı. Hamilton'ı da geçti. Verstappen'i de geçti. Biz de yakalamakta zorlanıyoruz. Şimdi DRS ile ikisine birden yaklaşıyoruz. İçeriden geç bir fren Hamilton'a karşı. Şahane bir atak. Şahane bir atakla geride bıraktık Lewis Hamilton'ı. Tekrarını seyrediyoruz. Oldukça hızlıyız düzlüklerde.
Şimdi DRS ile Albon'a yaklaşıyoruz.
Okay, you're in the top 10.
Start finish düzlüğünde kendisinde DRS yok. 355 km hızla yanından geçiyoruz. Albon'u da böylece geride bırakmış olduk. Bakalım Tsunoda ve Gasly'ye yetişebilecek miyiz? Tsunoda pite girdi bu arada.
We're going to box this lap, push hard on the in-lap.
8.liğe yükseldik. Albon'la da farkı 3,5 saniyeye yaklaştırdık.
Understood, stopping this lap.
17. turun sonunda pit stop'a gireceğiz. Sert hamurları takıp yarışın sonunu görmeye çalışacağız. Bakalım kaçıncı sırada döneceğiz. Verstappen hala 19. sırada yarışa devam ediyor. Sorunu giderilemedi.
Look after these tyres now.
Şimdi yarışa geri dönüyoruz.
We want to finish the race on this compound.
Alonso geliyor. Tsunoda geçti. Alonso da hemen dibimizden geçti. Hamilton geldi ama geçemiyor. Lastiklerimizi 3 turda anca ısıttık.
Schumacher ahead. Less than a second separates you. They're on old mediums. Their tyres are 20 laps old. We think they've got one more stop. Car ahead has some minor front wing damage, but is currently maintaining its pace.
Schumacher'in bir pit stopu daha varmış.
Time last lap was a 1:24.2.
Şimdi DRS'yi aldık. Onda da DRS var.
You're gaining by 2 seconds a lap. Amazing.
356, 357, 358 kilometre ile Schumacher'i geride bıraktık. Tekrarını da seyrediyoruz. Çok hızlıydık. Şimdi DRS ile Alonso'ya yaklaşıyoruz. Start finish düzlüğünde. Çok yakınız. Erken bir fren yaptı. İçeriye doğru aracı soktuk. Alonso'yu da geride bıraktık. Çok zor ve değişik bir atak oldu.
Nice move.
We think they've got one more stop. Your last lap time was a 1:23.4.
Dan Ticktum'un şimdi DRS mesafesindeyiz.
You're gaining by 1.6 seconds a lap.
Alonso geldi. Parabolik öncesi. İçeriden atak yapmaya çalışıyor. Dışarıdan yerimizi korumaya çalışıyoruz. Ve şimdilik yerimizi koruduk. Dan Ticktum şimdi önümüzde. Ona da içeriden güzel bir atak yapıyoruz. Yükselişimiz devam ediyor. Pit stop'tan sonra DRS ile Magnussen'e yaklaştık. Şimdi Magnussen'e de atak yapacağız. Start finish düzlüğünde daha DRS'yi açmadan zaten yan yana geldik. İşte giren araçları da geçtik. 9. sıraya kadar yükseliyoruz.
Hamilton's just put in the fastest lap of the race so far.
Gasly var şu an pitte. Tsunoda'nın da bir pit stopu olabilir ileride. Gasly'yi şu anda geride bırakıyoruz. Sainz pitte. Bakalım Sainz'ı geçebilecek miyiz?
Okay, no issues with the tyre wear for now. Keep taking care of them.
Ve çıkışa doğru gelirken onu da geride bıraktık. 7. sıra. Hamilton da geçti Sainz'ı. Russell pitte önümüzde döndü yalnız.
Car behind's gaining on you by 5/10 a lap.
Russell'ı geride bırakamadık. Hamilton DRS ile geliyor şu anda arkamızda ama yeteri kadar yaklaşamadı.
Ve Tsunoda, o da pite girdi.
Tsunoda's in the pits.
6.'lığa yükseldik. Bakalım Russell'ı, Ocon'u yakalayabilecek miyiz? Yarışın geri kalanında herkes pit stopunu gerçekleştirmiş oldu. Ve büyük an Verstappen'e tur bindiriyoruz. Şampiyonadaki rakibimiz şu anda bir sorunu var büyük ihtimalle. Takıma sorduk ama herhangi bir şey söylemendi bu konuyla alakalı. Ama bir sorun olduğu kesin. 20. sırada götürüyor yarışı. 39. tura geldik. Gasly hemen peşimizde. Sainz var onun arkasında. Russell 3 saniye daha uzaklaştı bizden. Yaklaşamadık. Daha taze lastikleri var bize göre. 44. tura kadar geldik. Sainz her an Gasly'yi geçebilir. 0.3 4 fark var aralarında. Bu düzlükte bile geçebilir.
Okay, gap to the car ahead is 8.0 seconds.
Sainz hemen peşimize kadar sokuldu artık. Bir saniyenin altına indirmek üzere. Drugovich var. 21. sırada. Takım arkadaşımıza da tur bindirdik. Sainz ile fark yeniden 1,5 saniyeye çıktı. DRS vermememiz gerekiyor Sainz'a yarışın sonuna kadar.
Okay, this is your final lap of the race.
Son tura da artık giriş yapmış bulunuyoruz. Ve Sergio Perez İtalya Monza'da kazanıyor. Biz de finişe doğru ilerliyoruz.
Parabolika'yı da döndük. Damalı bayrağı geçiyoruz. Yarışı 6. sırada noktaladık. İtalya Monza'da 15. sıradan başlayıp 6. sırada bitiriyoruz.
And that's the end of the race.
Büyük ihtimalle günün sürücüsü de biz oluruz.
We'll see you in Parc Ferme.
Evet, öyle doluyor. Yine güzel bir yükseliş yaptık.
Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory. So, Anthony, what made the difference out there today?
I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today. That combination meant they got the absolute maximum out of their tyres at all times.
Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them. They do so much for the sports that you can't help but be delighted by today's race win.
Podyumda çılgınca sevinç var. Lando Norris de McLaren ile podyuma çıkıyor.
Let's see what effect this result has had on the drivers' standings. Maverick increases their championship lead.
8 puan daha uzaklaşmış olduk Verstappen'den.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Ferrari kendi evinde ikincilik oluyor.
Who do you pick?
I have to give it to Maverick. They fought so hard and had incredible pace at times, so I don't think anyone else did a better job today.
Ocon da Alpine ile 12 puanı cebine koydu. Alonso da 1 puan almış.
It's time to check out the constructors' standings. And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull. And with that, we wrap up another weekend of motorsport action. But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
2 tur geriden gelmiş Max Verstappen. Gerçekten kendisi adına çok kötü bir yarış oldu. Puan durumuna bakalım. 39 puana çıkartmışız. Takımlarda bizden daha çok puan aldı, artık şampiyon oldu diyebiliriz Red Bull için. Bir sonraki yarış Singapur Grand Prix'sinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.